on altıncı Bölüm. Kanun Devleti ve Hukuk Devleti'nde Adalet. Adalet kanun devleti ile hukuk devletinde ayrı ayrı algılanır. Kanun devletinde belli yasalar vardır ve kamu bu yasalara itirazsız uyar. Diyelim ki çıkarılan bir yasada elma yemek yasaktır derseniz kanun devletinde kimse hayır ben elma yemek istiyorum diyemez. Eğer bunu yaparsa kamu düzenini bozduğu gerekçesiyle ceza alabilir. Kanun devletinin kurallarının olması böyle bir adaletsizliği haklı göstermeye yetmez. Hukuk devletinde ise insanlara hukuki kurallar baz alınarak davranılır. Adalet güçlü ile zayıf, iyi ile kötü, mazlum ile zalim arasındaki dengeyi sağlamak bakımından çok önemlidir. Toplumsal barış için yasalarla korunan adalet düzeni, insanın iç dünyasındaki barış için ise duyguların adaleti önem taşır. Duyguları adil bir biçimde yerinde ve zamanında kullanabilmek, toplumsal adaleti sağlayacak ve dolayısıyla hukuk devletinin oluşumuna ve yaşamasına zemin hazırlayacaktır. Sabır. Meksikalılar bir iş yapılacağı zaman yarın derlermiş. Araplarla beraber bir teşebbüste bulunmaya karar vermişler. Tam işe başlanacağı sırada Araplar işten vazgeçmiş. Sebebi sorulduğunda Meksikalılar her şey için yarın diyorlar. Yarın bizim için çok erken cevabını almışlar. Sabır, zaman mefhumuyla ilgili ve hem duygu hem de değer boyutu olan bir kavramdır. Canlılar arasında insan dışındaki hiçbir varlıkta zamanla ilgili zihinsel bilgi yoktur. Bu da diğer yaratılmışların beyinlerinin genetik yapısı dolayısıyla geçmiş ve gelecekten haberdar olmadıklarını gösterir. Yeryüzünde vakti fark edip soran yalnız insandır. Zaman kavramının bize hatırlattığı en önemli duygu sabırdır. Çünkü sabır bir yönüyle vakti yönetmektir. Sabır insanın bazı engeller karşısında toleranslı olmasını sağlarken beklemeyi de şart koşar. Modern dünya sabrı sonradan keşfetti. Modern psikolojide duygusal zekanın varlığından önce psikiyatristler ve psikologlar sabır kelimesini kullanmamaya çalışıyorlardı. Hümanist psikologlar sabrın içindeki acının özgürlüklere engel olduğu düşüncesindeydiler. Zira sabır bir taraftan beklemek, diğer taraftan zevkleri ertelemek ve nihayetinde acılara katlanmak demekti. Hümanizmin ürettiği serbestiyet taraftarı görüşler tahammül kavramını onaylamadıkları gibi, güdülerin özgürce yaşanmasının insanı daha çok geliştireceği, üretkenliği arttıracağı, psikolojik rahatsızlıklara bilhassa nevrozlara yakalanmasını önleyeceği ve insanı daha mutlu kılacağı tezini ortaya attılar. Özellikle bin dokuz yüz altmışlardan sonraki özgürlük akımlarıyla birlikte insanlar sabır, sabır kavramına ihtiyaçları olmadığını zannettiler. Oysa duygusal zekanın fark edilmesinden sonra duyguların eğitiminde ve denetiminde sabrın lüzumu ortaya çıktı.
Lokum testi. Sabır kavramının önemi ve insana kazandırdıkları konusunda çocuklar üzerinde yapılan bir deney dikkat çekicidir. Lokum testi adı verilen deneyde dört beş yaşlarındaki deneklerin sabredebilme güçleri sınanır. Buna göre lokum isteyen çocuklar arasında beklemeyi başaranlara ikişer lokum, sabırsızlık gösterip hemen isteyenlere birer lokum verilecektir. İkiye ayrılan grup içinde tahammül gösteremeyenler bir lokum alıp kenara çekilirken, İki tane istediği söyleyen, istediğini söyleyenler kendilerine oyalanacak meşgaliyetler bulup gereken zamanı doldurarak iki tane lokum alma hakkını kazanmışlardır. İkinci gruptaki denekleri yirmi sene kadar takip eden uzmanlar, bu çocukların ileriki yıllarda da sosyal başarıları yüksek, insan ilişkileri güçlü, akademik anlamda başarılı bireyler olduklarını tespit etmişlerdir. Duyguların eğitiminde sabrın önemi. Duygulardan sorumlu beyin alanlarının varlığı açığa çıktıktan sonra sabrın duyguları eğitmek konusunda beyne öğretilmesi gereken bir duygu olduğu düşünüldü. Zira insanda doğuştan gelen acelecilik eğilimi vardır. Sabır ise sonradan ego eğitimi sırasında öğrenilir. Kişiye tahammüllü olmayı öğret öğretmezseniz, öğretmeseniz dahi yaşadıkları onu sabrı öğrenmeye mecbur bırakır. Önemli olan bu duyguyu deneme, yanılma yöntemiyle öğrenmek yerine küçük yaştan itibaren hayata sabırla bakmayı başarmaktır. Mesela çocuğumuz oyun oynarken ona oyuncağını iki dakika havada tutmasını söyleyerek sabır eğitimi verebiliriz. Bizden bir talepte bulunduğu zaman eğer beş dakika beklersen sana istediğini vereceğim diyebiliriz. Beklemeyi öğrenmesine yarayacak tavırlar takınmak çocuğa dürtü yönetimini de öğretecektir. Aksi halde ileride herkesi kendi şartlarına uydurmaya çalışan ben merkezci biriyle karşılaşabiliriz. Mesela sofraya oturan çocuğun büyükleri gelmeden yemeğe başlamaması ya da herkes yemeğini bitirmeden masayı terk etmemesi sabrı öğrenmesi bakımından önemlidir. Aslında insan aklına gelen ilk şeyi söylemek, düşünmeden konuşmak, ilk düşündüğü fikri uygulamak eğilimindedir. Fakat aceleci ve sabırsız kişiler normalden farklı olarak dikkat eksikliği yaşayan, sorgulamadan karar veren insanlardır. Ellerine bir kitap aldıklarında fazla okumadan eser hakkında fikir sahibi olduklarını iddia ederler. Kanaat bildirmek için gereken sabrı gösteremediklerinden tetkikleri eksik olur. Bu da onları yanlış yargılara götürür. Sabır diğer erdemlerin üzerinde geliştiği temel değerdir. Hayatta zorluklara tahammül edenler mükafatını alırlar. Bunu başarmak için duygu ve düşünce yöntemini gerçekleştirmek, dolayısıyla da az hata ile yola devam etmek gerekir.
Aktif ve pasif sabır. Sabrı aktif ve pasif olarak ikiye ayırabiliriz. Aktif sabır, insanın hareket halinde beklemesidir. Pasif sabır ise hiçbir şey yapmadan beklemektir. Pasif sabır için tembellik de diyebiliriz. Aktif biçimde sabreden kişi yaşadığı zorluklar karşısında yılmadan gayret gösterir. Bu da onu yaşadığı müddetçe başarılı kılan bir özellik olur. Sabır bu yönüyle içsel sebat halidir. Sabır, metin olmak ve kendinde zihnini toparlayabilme gücünü bulmaktır. Sabır matematiğe benzer. Sabrın bir sabrın bir duygudur ama zihinsel boyutu da vardır. Mesela matematik, beyinde yollar açan, bağlantılar kuran, hatta network geliştiren bir nevi beyne altyapı kazandırmayı sağlayan bir araç olduğu için zihinsel sabrı geliştirir. Onun için beklemekten hoşlanmayan aceleci kişiler matematiği sevmezler. Bir insanın beyninde ne kadar çok yol varsa bilgi trafiği o kadar rahat akar. Beyindeki trafiğin karşılığı matematiktir. Bu bilim dalı aynı zamanda felsefenin temelidir. Çok işlem yapan kişilerin beyinleri altyapı bakımından kuvvetlidir. Dolayısıyla bilgi trafiği yönlendirip çok sayıda işlem yapabilirler. Zihinsel sabır, işlem bu, bir işl- bu işlem mekanizmasını kuvvetlendirir. Duygusal sabır. İnsana duygusal sabrı öğreten şey açlık hissidir. Kan şekeri düşen insan sinirli ve gergin olur. Bu onun en zayıf anıdır. Benzer durum diğer canlılar için de geçerlidir. Köpek eğiticileri hayvanları aç bırakarak dilediklerini yaptırırlar. İnsanlar açısından açlığın terbiye edici tarafı en çok Ramazan ayında görülür. Çünkü oruç sabrı öğretmekle birlikte empati yeteneği de geliştirir ve bu şekilde duygu yönetimi gerçekleşir. Bedensel sabır. Vücudumuzun da kendine ait güçlükleri vardır. Bedenle ilgili işlerde sabrı artıran en önemli unsur spordur. Aslında spor, sabrın çeşitleri içerisinde en soylusu olan aktif sabra örnektir. Aktif sabırda insan sessizdir ama sessizliği amaca yöneliktir. Bu da kişiyi başarıya götürür. Çocuklarda sabır eğitimi. Çocuğa sabrı öğretmenin en iyi yolu ebeveynin olaylar karşısında aktif sabır sergilemesi ve çocuğun buna şahit olmasıdır. Aksi takdirde hiçbir çocuk sabırlı ol demekle sabrı öğrenemez. Mesela sabah işe giderken alelacele hazırlanan bir annenin ödevlerini telaşla yapan çocuğuna acele etme demesi pek fayda sağlamayacaktır. Aslında sabır geciktirmek değil, doğanın hızına uymaktır. Modern hayatın dayattığı aceleci et ki tuttuğunu koparasın ikazı çok da doğru değildir. Çünkü tabiatın hızına uymayan insan bunun bedelini arkasından koştuklarını kaybetmekle öder. Yaratılışa baktığımız zaman çocuğun dokuz ayda doğduğunu görürüz. Demek ki sabretmek doğal olmanın gereğidir. Bu sebeple de beklemek yaşamın bir kuralı olmalıdır.
İnsanın hedefleri doğrultusunda zamanı yönetmesi, başarıya ulaşması bakımından çok mühimdir. Gerçek sabrın göstergesi, tahammülü tembelliğe dönüştürmeden hareket halinde beklemektir. Tembelliğin sebebi sabırsızlıktır. Günlük hayatta öğrencilerin ders çalışmalarının önündeki en büyük engel çalışma sabrını gösterememeleridir. Eğer çocuklara sabrı küçük yaştan itibaren öğretirsek hem okul hem de hayat hakkında daha çok bilgi edinmelerine yardım etmiş oluruz. Yetişkin bir kişinin ya da henüz olgunlaşmamış bir çocuğun sabrı idrak etmesine yarayacak şeylerden birisi spordur. Ama tabii bunun yanında tahammülü alışkanlık haline getirmesi için çocuğun sabır duygusunu davranışa dönüştürmüş ebeveynler görmesi gerekir. Büyüklerin sabrına şahit olan çocuk bunu değer olarak öğrenir ve sabretmesi gerektiğinde pes etmez. Sabır ve ümit. Sabır, ümit duygusu ile yaşama sevincinden beslenen bir histir. Bu anlamda sabrın bir tarifi de değiştirilemeyecek olanı kabullenmektir. Sabit bir vakayı biçim değiştirmesi için zorlamak sabra zarar verir. Tahammülün yıpranmaması için ona ümit duygusu eklenmelidir. Zaten sabırsız kimseler ümitsizliğe ve karamsarlığa yatkın kişilerdir. Ümit duygusu taşıyanlar kendilerini harekete geçiren ve zorluklara dayanma katsayısı yüksek olan insanlardır. Dolayısıyla ümidi olanın sabrı da vardır. Ümit ve sabır paralel duygulardır. Bu sebeple de ümitsiz insanlar diğer kişilere göre daha acelecidirler. Sabrın göstergesi olan değiştirilemeyen şeyi kabullenmek, ümidin muhafazasına bağlıdır. Pek çok konuda başarılı olamayan, istikrarsız insanlar sabır duyguları güçlü olmadığı için duygusal zekası düşük kimselerdir. Bunlar sık sık iş, meşgale, hatta eş değiştirirler. Bu kolaylık daha çok çocuklarda görülür. İnsan bir amaç doğrultusunda ilerlerken her zaman önüne iyi şeyler çıkmayabilir. Bazen hedefi uğruna hoşlanmadıkları da, da katlanması gerekir. Bu da kişinin kendini kandırdığı kısa bir oyundan çok uzun vadeli sabrı doğurur. Zaten mutluluğu hemen yakalamak isteyenler aceleci insanlardır. İnsanların geneli mutluluk denildiğinde kısa zamanda edinilen hazları düşünürler. Oysa insanı mutlu ettiği kadar başarılı kılan duygular sabır ve ümittir. Sabır ve hırs. Sabırla hırsın beraberliği insan için hem fayda hem de risk taşıyan bir durumdur. Hırs, hayattaki beklenti seviyesini oluşturur. Bunun aşırılığı aleyhte bir duyguya dönüşeceği gibi azim şeklinde bürünmüş olanı sağlıklıdır ve gerçekçi beklentiler oluşturmayı sağlar. Hatta kişi açgözlü, doyumsuz, bencil çıkarlar peşinde koşsa bile istediğine ulaşabilir. Çünkü hangi amaçla olursa olsun sabredenler mutlaka bunun mükafatını alırlar.
Sabır ve kadere iman. İnsanın kader konusunda sabrını ortaya koyan iki tip davranış vardır. Birincisi işin başında kadere inanmak, ikincisi işin sonunda kadere inanmak. Hiçbir çaba göstermeden yaşananlara teslim olmak sabır değil, atale, atalettir. Çünkü sonuçta kaderinde olanı yaşayacağını düşünmek insanın kendini bırakmasına sebep olabilir. Fakat kadere imanın sabır yönünü gösteren asil davranış, asıl davranış, durumu değiştirmek için sonuna kadar uğraşıp elinden gelen her şeyi yaptıktan sonra sonucu kabullenmektir. Bu aynı zamanda da insanı mutlu kılar. Kadere inanan insanın motivasyonu şudur: benim amacım başarılı olmak değil, elimden gelenin en iyisini yapmak. Öğrencilere sınav kaygısıyla mücadele etmeyi öğretirken şöyle söyleriz. Senin amacın yüksek not almak, birinci olmak, çok yüksek puanlı bir okulu kazanmak değil, elinden gelenin en iyisini yapmak olmalı. Çünkü insan elinden geleni yaptıktan sonra zaten başarıya ulaşır. O halde çalışmalarının sonucunu düşünme. Sadece bugün yapman gerekenlere kafa yor. Öğrencilere yönelik bu tavsiye günlük işlerimiz için de geçerlidir. Zira çalışmanın neticesini düşünmek insanın kaygısını arttırır. Bu da başaramama korkusu doğurduğu için daha çok hayal kırıklığı yaşatır. Oysa insan kendini azami gayret sarf etmeye adamalıdır. Çünkü kontrol edemeyeceği bir şeyi hedeflemek hem sabır hem de kader inancı bakımından kişiyi sıkıntıya sokar. Son zamanlarda futbolcular maçlara çıkarken kazanmaya yemin ettiklerini söylüyorlar. Oysa bu denetlenecek bir durum olmadığından kaygının yükselmesine ve daha çok hata yapmaya sebep olabilir. İnsanın sabır ve kadere iman konusunda ruh sağlığının selameti için kurallara uyup gayret gösterdikten sonra sonucun kendisi açısından iyi olduğunu kabullenmesi gerekir. Neticeye razı olmayan kimseler kolay kolay mutlu olamazlar. Doğaya ve olaylara hakim olamadığımız için zor anlarda çaba göstermenin dışında ancak sonuca razı olarak mutluluğu yakalayabiliriz. on altıncı bölümün sonu.